Altıns1 nedir? Darphane tarafından piyasaya sunulan altın sertifikasıdır. Borsa İstanbul'da işlem görür. Borsada hisse senetleri gibi alınıp satılabilir. Her bir sertifika 0.01 gram altını temsil eder. Minimum 50 gram olmak üzere fiziki altına dönüştürülebilir. Devlet güvencesi altındadır. Saklama maliyeti yoktur. Alım-satım makas aralığı çok azdır. Küçük paralar ile alınabilir. Çalınma gibi riski yoktur. Seans saatlerinde borsada alınıp satılabilir. Küçük paralar ile birikim yapmak için uygundur. Borsada işlem gördüğü için gerçek altın fiyatından ayrışmalar olabilir. Birikim ve yatırım için değerlendirilebilir.